Atlas çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada?
Anneler peşine bakıyoruz.
Hayalet Casper'a mı bakıyorsunuz?
Anne, anne.
Aa, Ali Aras. Şimdi Hayalet Casper'a mı bakıyorsunuz oğlum? Ne oldu Atlas? Kim kırdı onu?
Ana baksana delik delik yerlerden çıkıyor. Baksana çok komik. Baksana bir de şaşkın. Abi tuz.
Evet anneciğim ya. Böyle hayalet mi olur ya? Çok şaşkın.
Hayalet oraya itle kokuştu.
Evet anneciğim ya, Hayalet Casper çok sevimli bir hayalet değil mi? Zaten gerçek hayatta.
Anne küçüğü de var, küçüğü de.
Evet anneciğim, zaten hayalet diye bir şey yok ki anneciğim. Siz sadece bunun çizgi filmini açmış izliyorsunuz.
Çok komik, çok komik. Çok sevdim onu. <laughs>
Ali Aras, bu Hayalet Casper benim zamanımda vardı anneciğim. Ya biz bunu açar açar izler bakar gülerdik.
Anne bir de büyüğü aldı.
Şimdi sen mi açıp izliyorsun?
Bir de büyüğü aldı.
Büyük mü hayalet var?
Evet ama kuzu gibi, ama kuzu gibi büyüktü. Büyük mü bu ne? Bunu biraz şaşkın baksana böyle.
<laughs> O hayalet de öyle mi bakıyor Ali Aras?
<laughs> Evet.
Ali Aras ya, Hayalet Casper'a bak ya, tipine bak ne kadar komik duruyor değil mi anneciğim ya? Hiç hayalet gibi durmuyor baksana.
Aynı çocuk adama benzer.
Bir de herkesle konuşuyor Hayalet Casper.
Anne çocuk adama benziyor.
Evet anneciğim baksana, sanki küçük bir çocuk gibi hareket ediyor. Bak bak çok komik ya, şaşkın ya, camı kırdı içeri girdi ya.
Çok komik, baksana çok komik. <laughs> Neler mi oluyor anne?
Siz burada durun, ben gideyim işlerimi halledeyim, tamam?
Anne tamam, biz oynadığımız oynarım, ondan sonra bakarım.
Yani sonra da mı Hayalet Casper'a bakmak istiyorsun?
Evet anne bak esiliyor.
Evet anneciğim, bu da hayalet arkadaşları. Ali Aras, Hayalet Casper korkunç bir hayalet olsaydı sana kesinlikle izletmezdim.
<laughs>
Ama Hayalet Casper çok komik bir hayalet olduğu için izleyebilirsin, tamam mı?
Tamam çok komik ama.
Efendim Atlas? Hayalet Casper öyle mi yapıyor ya? Çok komiksiniz çocuklar.
Anne
Ben gidiyorum, hadi bakalım. Gideyim de ben de siz televizyon izlerken işlerimi halledeyim. Aa, telefon çalıyor. Allah Allah, ben bu telefonu nereye koydum ya? Ali Aras, telefonumu gördünüz mü anneciğim? Telefon çalıyor.
telefon bak herhalde budur.
Tamam anneciğim, bir de mutfağa bakayım. Galiba mutfakta unuttum. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ali Aras, Ali Aras, Ali Aras. Gözlerime inanamıyorum. Oğlum görüyor musun? Hayalet Casper arıyor. Ne yapacağız şimdi Ali Aras?
Anne şaka yapıyorsun.
Anneciğim baksana, gerçekten arıyor ya.
Açalım bir.
Açalım mı?
Evet.
Ay ya bize kötü bir şey söylerse Ali Aras.
Anne bir şey olmaz. Aramazsa bu kapatmaz dedi.
Doğru söylüyorsun. O zaman dur açalım bakalım. Al sen konuş. Al. Hah.
Anne sen korkuyor musun? Ne yapıyorsun? Çok sevindim.
Yok annem korkmuyorum da Hayalet Casper bir şey der diye ne bileyim ben.
Anne zaten niye arıyorsun bizi?
Alo. Ali Aras, sen nasıl benimle dalga geçersin? Sen nasıl bana komik dersin ya? Nasıl şaşkın dersin? Sensin şaşkın Ali Aras.
Ama
Böyle şeyler söylenir mi?
senin özün korkak tavuk.
Ali Aras, bu nasıl konuşma ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun Ali Aras? Hem açıyorsun beni izliyorsun hem de gülüyorsun. Ben de gülünecek ne var Ali Aras? Hemen geliyorum yanına. Çok kızdım sana, çok kızdım. Sana ceza vermek için geleceğim. Ben içeriye direkt girerim Ali Aras. Kapıyı açmana gerek yok. Ali Aras kapat annem, kapat kapat kapat. Oğlum çabuk kapat. Çabuk kapat. Ali Aras ya ne yapacağız ya? Of ya. Zaten bir hayalet Casper eksikti bizim evimizde. Ne yapacağız şimdi Ali Aras?
Anne yok suratı böyle.
Ali Aras zaten sen ona komik diye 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 bize getirdin ya oğlum ya. Niye dalga geçiyorsun anneciğim? Özür dileseydin. Hayalet Casper ben sana öyle şeyler söylemek istemedim deseydin. Keşke vazgeçirseydin ya. Ne yapacağız şimdi Ali Aras?
Ne yapalım?
Bilmiyorum ne yapacağız?
Bence
Aklıma bir fikir geldi. Yapalım biliyor musun? Hayalet Casper zaten çok korkunç bir hayalet değil. O zaman hemen kapının arkasına geçsen, üstüne battaniyeyi ört. Hayalet Casper geldiği zaman sen onu korkutur kaçarsın, tamam mı?
tamam.
Belki de o senden korkar kaçar.
Anne bir de sopa ihtiyacım var. Sopa cadı gibi olmasın.
Yok anneciğim, sopayı alırsan belki o sana vurur yanlışlıkla. Olmaz öyle. Hadi gel hemen bir tane örtüyü alalım. Çabuk çabuk, şimdi hayalet Casper gelecek.
Anne.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk bakalım, çabuk. Durun sana önce, hayır anneciğim hayır, sadece ona şaka yapacağız.
Anne cadı mı olacağım ben?
Onu korkutacağız, göndereceğiz evden, tamam mı? Şu örtüyü hemen hemen kafana geçir annem. Hemen hemen hemen. Hı. Geçir bakalım.
Anne bu bana çocukları.
Anneciğim o sana yeterli. Hadi kalk bakalım, kalk içeriye git, içeriye. O şimdi gelir direkt içeriye gider. Bu odaya gelmez bence. Ali Aras ne yapıyorsun oğlum? Kalkamadın mı?
Anne kalkamıyorum, çok küçük.
Kalk, kalk bakalım kalk. Sen kalk da. Kalk, odaya gidince takarım, tamam gel. O bu halde gidemiyor Ali Aras. Önce git odaya hadi. Koş bakalım, koş koş koş. Heh, nerede duracaksın? Gel şuraya çık, şuraya. Gel sehpanın üstüne çık. Buradan direkt geldiği zaman üstüne böyle battaniye atar kaçarsın, tamam mı? O da belki evimizden direkt kaçıp gider. Hayalet Casper'a şaka yaparız. Heh, böyle dur, tamam mı? Tamam bakayım ben bir hayalet Casper geliyor mu? Durun siz burada, hemen bakıp geliyorum. Ali Aras ben geldim. Şimdi bana şaşkın demek neymiş göstereceksin. Gel bakalım gel. Asıl şaşkın sensin. Sen nasıl benimle dalga geçersin? Ali Aras göstereceğim sana gününü. Çok sinirliyim çok. Hemen geleceğim buraya. Göreceksin sen şimdi Ali Aras, göreceksin. Nerede bu çocuk ya? Nerede? Öf, arıyorum arıyorum bulamıyorum. Nerede bu çocuk? Anneciğim dur dur dur. Ali Aras bak ben kapının arkasındayım. Şimdi gelecek içeriye, tamam mı? Hemen hemen ona böh diye kaçsın, tamam mı? Dur. Nerede ya? Anneciğim atla çabuk atla.
Be.
Ay ne oluyor ne oluyor? Ay çok korktum çok korktum. Saklanmam lazım, çok korktum. Ali Aras anneciğim Casper'dan kurtulduk. Baksana gitti. Onu korkutmaya başardın Ali Aras. Ama Ali Aras ya evden gitmediyse? Duydun mu? Odaya saklanabilirim demişti. Ya gitmediyse? Of Ali Aras, sence hangi odaya gitti?
Baba demişti.
Bence de anneciğim senin odana gitmiş. Hadi gel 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 gel. Şu battaniyeyi geri kafana tak sen. Hadi sessiz sessiz olalım Ali Aras, gidelim odana bakalım. Hadi anneciğim dur, çok sessiz git, tamam mı? Dur. Ay Ali Aras orada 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 anneciğim orada. Hayalet Casper orada, çabuk kaç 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 kaç. Ay Ali Aras, Ali Aras ne oldu? Ne oldu ne oldu? <laughs> Ay Ali Aras ne yaptın ya? Battaniyeyi düşürdün kafandan. Of ya. Ali Aras şimdi hayalet Casper senin olduğunu anlamıştır. Ne yapacağız ya? Ali Aras ya. Biz onu korkutalım derken biz ondan korktuk yine ya. Of of Ali Aras ya. Ali Aras galiba hayalet Casper geliyor anneciğim. Kesin geliyor. Ne oldu Atlas? O odada mı? Hayalet Casper orada mı hala? Ay geliyor, çabuk geliyor. Ay sesleri geliyor çocuklar. Ne yapacağız ne yapacağız Ali Aras, ne yapsak? Gel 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 şu perdenin arkasına saklan.
Ben nereye saklanacağım?
Perdenin arkası. Anneciğim orada gözükürsün, perdenin arkasına saklan diyorum. Anneciğim oraya mı saklanacaksınız? Oraya mı saklanacaksın? Ya da gel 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 şuraya saklan. O, ama orada gözükürsün annem, orada gözükürsün.
Gözükür.
Evet. Ay orada perdenin arkasına da gözükürsün, doğru söylüyorsun. Gel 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 kapının arkasına saklanalım gel.
Evet.
Gel hadi gir. Atlas Atlas gel sen de gel Atlas. Atlas çabuk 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 sen de abinin yanına saklan. <laughs> Ay oğlum ya. Kalk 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 çabuk, şimdi hayalet Casper gelecek. Ya şimdi gelecek diyorum, susun sessiz olun. Ali Aras demek ki beni korkutmaya çalışan sendin ha? Aa, şimdi buldum seni. Kesin içeriye kayboldun sen. Bak neymiş göstereceğim sana Ali Aras. Ah girdim bakalım. Nerede bu çocuklar ya? Nereye saklanmışlar yine? Öf. Arıyorum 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 bulamıyorum. Nerede bu çocuklar? Geldi. Ne yapacağız Ali Aras?
Bu böyle olmayacak. Ben bunun yanına dedim özür dileyim.
Öyle mi diyorsun anneciğim?
Dilemezsem gitmez.
Hadi git bakalım, git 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 git, özür dile o zaman git.
Sana da aday için özür dilerim.
Ali Aras affetmiyorum seni Ali Aras. Çünkü sen benimle çok dalga geçtin. Şimdi gelmiş benden özür diliyorsun. Affetmiyorum seni.
Kesin ama ablacığım için ne yapabilirim?
Bir düşüneyim dur bakalım. Dans et.
Tamam.
Ya bu ne ya? Bu ne? Hiç beğenmedim ben bunu. Güzel dans et ya. Hem özür diliyorsun hem güzel dans etmiyorsun. Güzel dans et dedim. Başka bir şekilde dans et diyor ya. Beğenmedi onu, başka bir şey çevir ya. Daha güzel dans.
La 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 la.
Of yeter. Hayır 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 Ali Aras hayır. Bu nasıl şarkı ya? Bu nasıl şarkı? Güzel dans et. Of.
Ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim?
Ali Aras bence tenge tengeyi yap anneciğim. Sen tenge tengeyi güzel yapıyorsun. Hadi onu yap dans et. Oğlum güzel yapsana tenge tengeyi. Anneciğim yine gitmeyecek ya. Atlas da yapıyor bak bak bak. Atlas da yapıyor ki gitsin diye. Ay galiba olacak. Ay Casper yeter ya. Çocukları maymun ettin karşında ya. Sürekli dans edip edip duruyorlar. Öf bu çok korkunç dans bunlar, çok korkunç. Ben gidiyorum buradan, gidiyorum. Of tamam Ali Aras, seni affediyorum, ben gidiyorum. Ay dayanamayacağım daha fazla bu dansa. Hemen kaçıp gideceğim buradan, kurtulacağım sizden. Of. Hemen gidiyorum, ben gidiyorum. Of. Ali Aras, Ali Aras anneciğim, gördüm Hayalet Casper çıktı gitti evimizden, kurtulduk Hayalet Casper'dan, yaşasın. Ali Aras ama bir daha sakın Hayalet Casper hakkında kötü kötü şeyler söyleme, tamam mı anneciğim? Bak yoksa yine gelir zaten, hep senin bu dilinin yüzüne geliyor bunlar bizim evimize Ali Aras, sakın Ali Aras. Senin dilinin yüzünden, evet senin söylediğin laflar yüzüne geliyor. Ya Ali Aras ya.
Demez. Bunu döverim.
Ali Aras anneciğim. Al yine telefon çalıyor. Ben sana öyle şeyler söyleme demiyor muyum Ali Aras ya? Demedim mi? Bak yine telefon çalıyor. Of ya.
Döveceğim.
Bak gördün mü yine arıyor. Bak gördün mü ya? Of yine arıyor ya. Dur. Alo. Alo. Ali Aras sakın benim hakkımda kötü şeyler söyleme, duyuyorum. Eğer bir kez daha kötü şeyler söylediğini duyarsam o eve gelirim ve asla gitmem. Duydun mu beni? Sakın kötü kötü şeyler duymayacağım senden.
Duydum. Tamam, özür dilerim.
Tamam bu son olsun. Bir daha beni aramak zorunda bırakma. Bay bay.
Bay bay.
Anneciğim duydun mu? Sakın bir daha Ali Aras, duydun mu? Hayalet Casper çok sevimli bir hayalet ama kızınca çok kızgın oluyor. Sinirleniyor. Sakın böyle şeyler yapma.
Tamam.